Bollinger Bandı dünya üzerindeki yatırımcıların birçoğunun kullandığı ve en çok bilinen önemli indikatörlerden bir tanesi. Kullanımı aslında kolay olmasına rağmen biraz zor bir indikatördür. Ben size tek tek mantığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle altta ve üstte bir çizgi bulunmakta. Bu çizgilerin anlamı şu: alt çizgi destek, üst çizgi direnç görevi görüyor. Yatay bir piyasadayken üst çizgiye gelindiğinde genelde hisse satışıyor. Alt çizgiye gelindiğinde hisse genelde yukarı yönlü tepki alıyor. Ve genel mantık şu: alt çizgi, üst çizgi, alt çizgi, üst çizgi şeklinde yatay piyasada. Ancak bir de düşen bir piyasa var, bir de yükselen bir piyasa var. Peki oralarda nasıl çalışıyor? Şimdi örnekler üzerinden bakalım. Öncelikle bakın. Bu arada orta bandımız da ara destek direnç görevi görmekte. Orta bandın altı negatif diyebiliriz, üzeri pozitif diyebiliriz. Ben şu anda 30 dakikalık zaman dilimi açtım. Aslında zaman dilimimiz çok da önemli değil. Mantığı anlayalım yeterli. Bakın orta çizgi yukarı yönlü kırılıyor. Yukarı yönlü mum kapanışı gelirse genelde üst banda gitmesi beklenilir. Gördüğünüz gibi gitmiş. Buradaki dirençten beklediğimiz gibi satışını yemiş. Bakın şurada da üst banda gitmiş, satışını yemiş. Alt banda gitmiş, desteğini almış. Gördüğünüz gibi orta bandın altına inmiş, mumu kapatmış. Bir sonraki mumda çıkmaya çalışsa bile yine altına inmiş. Satış yemiş, satış yemiş, satış yemiş. Üstüne kıramadığı için alt banda sert düşmüş. Mesela şurada çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor. Ancak kırdıktan sonra direkt üst banda gidiyor. Geri çekilmede bakın orta band destek görevini görmüş. Tutunduğu için yola devam etmiş. Üst çizgiden satışını yemiş. Çizginin altına inince bandın altına düşmüş. Bakın şurada bir düşen trend var. Düşüş trendlerinde orta çizgi yukarı yönlü kırılmadıkça işleme girmemekte fayda var. Çünkü bu orta çizgi kırılmadığı sürece düşüşler devam edebilir. Sizin hissenizin zaman dilimine göre. Mesela 4 saatlikte bakıyor olsaydık şurada belki günlerce düşüyor olabilirdi. Bakın düşüş trendi devam ediyor. Yükselişte orta çizgiyi kırınca üst çizgiye gidiyor. Üst çizgiden satışını yiyor. Orta çizginin altına inince alt çizgiye düşüyor.
Yükseliyor, orta çizgide biraz takılıyor, kırınca üst çizgiye gidiyor. Tekrar alt çizgi, tekrar üst çizgi. Mantık bu. Bakın tekrardan altına inmiş, satışını orta çizgiden yemiş düşmüş. Yükselişte orta çizgiye gelmeden satış yemiş düşmüş. Mesela diyelim ki işleme girmek istiyorsunuz. Şuradaki düşüşler devam ediyor. İşleme gireceğiniz nokta şurası arkadaşlar. Tepki yükselişi geldi. Çizgi kırıldı. Emin olmak için beklediniz. Çizgiye retest yaptı, tutundu. Burada işleme girmek doğru. Bakın üst çizgiye gitmiş direkt. Evet, mesela yükseliş piyasasında da böyle üst çizgiye gelir. Satışını yer ama alımlar güçlü olduğu için yatay gider veya en fazla orta çizgiye gider. Burası destek görevi görür. Tekrardan üst çizgiye gitmek ister. Nasıl ki düşüşlerde alt çizgiye geldiğinde tepki yükselişiyle orta banda gelip tekrar düşüyordu. Yani alçalan dipler alçalan tepeler yapıyordu. Yükselişlerde de tam tersi. Üst çizgiye geldiğinde satış yiyor ancak alımlar güçlü olduğu için en fazla orta çizgiye gelip tekrar yukarı yönlü devam edebiliyor. Bakın mesela şurada düşüş trendine başlıyor. Orta bantla birlikte, düzeltiyorum, alt bantla birlikte düşüşüne devam ediyor. Bollinger bandında genel mantık budur arkadaşlar. Bilmeniz gereken alt çizgi destek, üst çizgi direnç, orta bant ara çizgi destek direnç, orta bandın yukarısı pozitif, aşağısı negatif, turuncu çizginin altındaysa üzerine kırması beklenilmeli. Altındayken düşüşün derinleşme ihtimali mevcut. Üzerinde tutunurken de yukarı yönlü rallilerin gelme ihtimali mevcut arkadaşlar.